Herkese merhaba. Biz e, şu anda yolumuza çıktık. Bu program için birisini ziyaret edeceğiz ama kimi? Sizler için küçük o zaman hemen bir ipucu vereyim. Doğal beslenmeyle fark yaratan birisi. Ayrıyeten bulunduğu toprakların kendi özünü taşıyarak enerjik, dinamik, size inanılmaz motivasyon veren bir diyetisyenle buluşmaya gidiyoruz. Ve geldik. Evet, şu anda işbirliği yaptık ve hoş bulduk. Ee, diyetisyenimize haber vermedik. Şu anda içeride galiba. Tamam. Biz kendisini şu anda habersiz bir şekilde ziyaret ediyoruz. Bakalım kendisi içeriden sesler geliyor, zerdeçal falan diyor. Tarifler içeride demek ki. Biz geldik.
Aa!
Selam. Bir tanem.
İnanmıyorum.
Sürpriz işbirliği yaptık Ayşenur Hanım'la.
Aa!
Seni Ege bölgesinin gururu olan bir diyetisyenle birlikteyim. Hatice Nur Ege ile. Diyetisyenlik yolculuğuna ilk baştan oradan başlayalım.
Evet.
Ee, nasıl başladın? Nasıl diyetisyenliği seçtin?
Şimdi benim, e, şu anda aynı zamanda kitabımın son kısımlarını yazıyorum. Artık son sayfalarındayım. Orada da hayat hikayemi anlattım.
Hı hı.
E, annem babam hep beyaz önlük giymemi istedi. Hep hayalleri buydu. Kızım beyaz önlük giy, insanlara faydalı ol, insanların hayır duasını al dedi.
Hı hı. Çok güzel.
Doktor olmak da bir hayalimdi. Ama o zamanlar dershaneye gittiğimde rehber öğretmenim Hatice sen diyetisyen olmalısın dedi.
Hı hı.
Hep de diyetisyenlik içimde vardı. Limona, mutfağa, doğaya, yeşilliklere, ota hep çok ilgili büyütüldük. Yani öyle malların içinde doğup büyümedik. Babama da dediler ki Hüseyin kıza yatırım yapacağına gel sana bir beş dönüm tarla alalım. Tarla değerlenir. Kıza yatırım yapma, evlenir gider, adam yer parasını dediler.
Ama çok güzel.
Tabii babam da böyle bunun baskısı altında şimdi insanlar söyleyince etkilenmiş olabilir. Ben çok üzülüyorum, babam beni okula gönderemeyecek, ben okuyamayacağım. Nenem de kızım ben okuyamadım, sen oku, altın bileziğini koluna tak dedi.
Harika.
Annem de kızım kendi özgürlüğün olsun. Bir erkeğe, kimseye muhtaç olma bu hayatta dedi.
Tüm kadınlara harika bir mesaj geliyor buradan bu arada.
Tabii, evet.
Gerçekten çok güzel bir örneksin. E, ailen de çok güzel desteklemiş.
Çok teşekkür ederim.
E, dediğin gibi e, bizim toplumumuzda maalesef hala devam eden bir bakış açısı var. Kız çocuğa yatırım yapma, kız çocuk okumaz. Bu tarz görüşler gerçekten devam ediyor.
Evet. Asıl kız çocukları okumalı. Asıl kız çocukları kendini kurtarmalı.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü e, bir kadının kendi özgürlüğü Songül Hanım, siz de iyi bileceksiniz. Kendi maddi imkanları, eşten değil, kendinin maddi imkanları çok güzel.
Hı hı.
Bir de kendini eğitilmesi, ilimli, ilimli bir kadın olması, bilgili olması.
Kesinlikle. Her zaman saygı da görürsün.
Tabii, çok güzel söylediniz. Saygı da görürsün. Her gittiğin yerde sayılırsın. İlk hayalim paramı kazanır kazanmaz babama traktör almak istedim. Çünkü babam beni okuturken o zamanlar hiç unutmuyorum, otuz iki milyarlık traktörü vardı, sattı. Bundan altı sene, beş sene önce, altı sene önce, evet.
Okutabilmek için harika. O babanın da elleri öpülür gerçekten.
Şimdi çok iyi hatırlıyorum, traktörünü sattı. Ben de dedim ki babacığım ben mesleğimi elime alacağım. Sana da çok güzel bir traktör alacağım. Hep hayalimdi.
Ne güzel, hayırlı bir evlat.
Babam da bana hiç istediğini söylemedi. Ama ben ona öyle bir sürpriz yaptım. Çok da güzel videomuz var.
Evet, o videoyu görüyorum ve o videoyu bence mutlaka vermeliyiz.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Ee, izlenmeli çünkü e, gerçekten bir evlat olarak sen de e, gurur kaynağısın. Yani orada aldığın eğitimin karşılığında kazancını e, ailene harcayan bir evlat oldun gerçekten. E, biz de takipteyiz, ben de takipteyim ki e, oradaki takibimle zaten bu enerjiliğini, bu başarını beğenerek buradayım şu anda.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hayat hikayeni de dinlemek için aslında.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey. Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey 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 hey. Cebinde yok parası, bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlama açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, ağlama benim babam hey. Ağlama mazlum babam, ağlama açar babam, kara gün geçer babam hey.
Bir kapıyı kapayan gene açar babam, Allah büyük babam hey.
Peki, döndün, diyetisyen oldun artık, okulunu bitirdin.
Evet. He?
Nasıl başladın?
Kekemeydim. Ağır kekemeydim. Üniversiteye kadar masaya vurarak konuşabilen bir kekemeydim.
Çok enteresan.
Ailemin, babamın dahi bana inancı yoktu. Başaramazsın, konuşamazsın. Ama şu an konuşmalar yapıyorum.
Hı hı. Harika konuşuyorsun.
Instagram'a videolar çekiyorum.
Evet.
YouTube'da videolar çekiyorum. Sık sık programlara canlı yayınlara çıkıyorum. Benim için çok gurur verici.
Hı hı.
Abim ofis açmama yardım etti.
İlk ofisin burası mı bu arada?
Abim vesile oldu.
Biz şu anda kendinin Manisa merkezdeyiz.
Saruhanlı. Evet, Manisa merkezdeyim. Evet.
Evet.
E, ilk ofisimi Saruhanlı'ya açtım. İlçenin ilk ve tek diyetisyeniydim.
Hı hı.
Yine özümden kopmadım. Bırakamadım ilçemi. Köyde oturuyoruz.
Güzel.
İlçeyi açtım. İlçeden sonra Manisa merkezi açtım. Ee, orada Saruhanlı'yı artık Manisa merkezi ettim devam.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ilk danışanımı alır almaz kekemeliğim Allah tarafından geçti.
İnanılmaz gerçekten.
Allah'ın gücüne hep inandım Songül Hanım. Hep inanıyorum. Allahu Teala yürü kulum diyecek ve ananın babanın duasını alının sırtı yere gelmiyor. Ben hep buna inandım. Ne olursa olsun bu hayatta. Para her zaman olur, malın her zaman olur ama annenin babanın duasını parayla alamazsın. Babamın çok güzel bir lafı vardır. Paran oldu ama adam olamadın. Hani bir tane kaymakamın bir hikayesi var. Babasını alıyor da içeriye kapıya tıklattırıyor. Yani okumuşsun ama adam olamamışsın. O yüzden anne babanın duası Allah tüm açılmayacak kapıları bile açıyor.
Hiçbir şey de yok.
O yüzden hep annemin, babamın, nenemin söyledikleri hep öğütleri bir kulağımdan girip bir kulağımdan çıkmadı. Onları hep dinledim.
Şükür.
Vardır dedim bir söylediklerinde bildim. Nenem hep der. Şimdi ben sabah erken geliyorum. Bana diyorlar ki Hatice Hanım şafak operasyonuna mı gidiyorsunuz diyorlar. Beş buçuk altıda ben yoldayım. Ben de diyorum ki nenem bana diyor ki kızım sabah giden bereketi toplar.
Gerçekten dinamik, dinç.
Sabahın bereketi olmaz. Sabah bereketi aldın aldın. Öğlen toplayamazsın. Yani o yüzden e, büyüklerin sözünü dinlemek çok kıymetli. Ben buna çok inanıyorum. E, anamın, babamın, nenemin duası beni şimdiki Hatice yaptı.
Şükürler olsun. Çok da güzel bir e, yolculuğa başladın. Daha sonrasında da e, spor salonlarına gitmeyin e, diye e, aslında videolar çekmeye başladın.
Gitmeyin dedim. Evet.
beş günde e, beş kilo gibi e, çıkışlar yaptın ve çok tepki gördün.
Çok.
Yani nasıl olur, nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin gibi tepkilerle karşılaştın. Burada aslında senin bu hikayeni dinlemek istiyorum. Neden dinlemek istiyorum? Biz Türk toplumunun en büyük problemlerinden birisi kilo. Ve gerçekten yemeği de seven bir toplumuz. Çok da güzel mutfağımız da var.
Evet.
O yüzden bu mutfağımızı yiyerek de, yani hayatın tadından vazgeçmeyerek nasıl biz bu kiloları veririz?
Bir diyetisyen olarak senin farklı bakış açından senin önerilerini dinlemek isterim.
Songül Hanım, benim en çok fark yarattığım nokta ben topraktan geliyorum. Spor salonuna gitmeyin dedim. Gündem oldum. Sporcular bana düşman oldu. Hepsi bana şimdi hepsi taraf aldı. Hiç takip etmiyor sporcular bu arada beni. O yüzden açık havada yürüyüşü öneriyorum. Ve nasıl bir arabanın ibresi var? Bedenin de bir ibresi var. Sen yüz kilosun, orada iki yüz kiloyu kaldırmaya çalışıyorsun. yüz kiloyu kaldırmaya çalışıyorsun. Beden de yıpranıyor. O yüzden gitmeyin dedim. Biz zaten Anadolu çocuğuyuz. Hepimizin mayası köy. Zeytin, zeytinyağı, salçalı ekmek, soğan hangimiz yemedi?
Doğru söylüyorsun ama e, organik beslenmek de çok pahalı artık.
Daha pahalı.
Gerçekten organik beslenmek normal beslenmenin üç beş katı oldu.
Restoranta gittiğimizde başında organik yazdığı için, diyete uygun salata yazdığı için fiyatları çarpı iki katı olabilir. Ancak dışarıdan aldığımda hemen hemen aynı seviyeye gelecektir. Şu an fast foodlarda çok artık fiyatları çok yükseldi, evet.
Doğru söylüyorsun. Her şeyin öyle.
O yüzden ben aralıklı oruç diyeti öneriyorum. İki öğün beslenin diyorum. Sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz günde iki öğün beslenirdi. O yüzden iki öğün beslenmeyi öneriyorum. Dinimiz bile bize nasıl beslenmemiz gerektiği konusunda çok güzel bir yön gösterici. İki öğün idealdir, üç öğün hastalıktır. Telefona bakmak kilo aldırır. Neden kilo aldırır? E mavi ışık uykusuzluk yapar. Gece uyumayan bir insan yer.
Doğru.
Buzdolabını açar ve yer.
Özellikle gece acıkmalarımız çok fazla oluyor.
Evet. Evet, vücudumuzda yapabileceğimiz en güzel şey. Hem D N A hasarını önleyecek hem de vücutta toplanan yağların dağılmasını sağlayacak. Zerdeçal çok kıymetli bir baharattır. Sabah uyandım, bir bardak ılık suyun içerisine yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım limonun suyu. Rahatsız etmezse bir tatlı kaşığı elma sirkesi. Karıştıralım, aç karnı içelim. Yağ yakma modunu açacak. Özellikle basenli olan hanımlar bu suyu hazırlasınlar. Basenlerinin haftadan haftaya santim santim inceldiğini göreceksiniz. Basen biliyorsunuz hanımlar biraz sorunlu.
Hepimizde var.
Evet değil mi? Neden oldu? Artık çok oturuyoruz. Oturma süremiz arttıkça basenimiz artıyor. Detoks suyu çok güzel. Vücudun hem alkali hale gelmesini sağlıyor hem de zayıflamaya destekçi. Ama bakın zayıflarken şunu çok duyuyoruz. Bir türlü aç kalamıyorum. İştahıma hakim olamıyorum. Tatlı isteğimi bastıramıyorum diyenler bu suyu hazırlayacak. Bir litre sıcak suyu kaynattım. İçine üç dal maydanoz, bir tam limon dilimledim. Bir çay kaşığı ister toz zencefil, ister taze zencefil, üç tane karanfil. İçine de bunun nane koyabiliriz, taze nanemiz varsa. Bir çubuk tarçın tatlı isteğini bastıracak. Aynı zamanda bir tane limon da içine sıkalım. Ama hipotansif kadınlar tansiyonu düşükse limonu daha az kullansınlar. Bunu bir dakika ya da iki dakika kaynatabiliriz. Ama kaynatmak istemiyorum, tadını sevmiyorum diyenler iki saat bekletip tüm güne yayarak tüketebilirler.
Hı hı. Bu arada ben bu söylediğini denedim ve yaptım. Gerçekten tatlı bağımlısı olan birisi olarak gerçekten iştahımı ve tatlı ihtiyacımı baskıladı.
Evet.
Diyet listelerinde ekmek vermiyorsun çünkü şeker diyorsun.
Ekmek değil, karbonhidrat değil, aynı zamanda şeker yiyorsunuz. Bakın ekmeğin üzerini kaplayacak kadar şeker var. Şeker en tatlı zehirdir. Daha ne diyeyim, en tatlı zehir.
Şeker vücutta kanser hücresini besliyor. Şeker yaşlandırıyor. Hepimiz genç olmak istiyoruz ama ekmek yiyoruz. Tam boyutu kadar küp küp şekeri koyarsak tam boyutu kadar şeker var.
Hayatına çok dikkat eden, asla ekmek tüketmeyen, ekmeğin yerine başka şeyler koyan ve gerçekten, e, gençliğe meydan okuyan, e, bazı isimler var. Bunlardan bahsedebilir miyiz ve anti-age yapmamız için, yani yaşlanmamak için, e, neler yapmalıyız?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, şu an yurt dışında milyarderler bu konuya kafayı takmış durumda.
Evet.
İnsanlar artık yaşlanmak istemiyor. Uzun yaşamın peşinde.
Hı hı.
Longevity. Güzel bir alan oldu. Bu alanda yüksek çalışmalar var. Hatta bana da bu konuda e, kongre yönetimi böyle adı altında böyle teklifler gelmekte son dönemde. Ama uzun yaşam hepimizin derdi. Sağlıklı ve uzun yaşam olması çok önemli. Şimdi artık insanlar hasta olmadan hastalığı önlemek istiyor. Biz hasta olmak istemiyoruz. Brian Johnson bunun en güzel örneklerinden bir tanesi.
Evet, gerçekten.
E, hatta biraz önce bu program biraz sohbet etme fırsatı bulduk, sohbet ettik.
Hı hı.
E, siz de çok iyi biliyorsunuz.
Yani şurada yansıtabilirsek gerçekten çok daha genç duruyor yani baktığında fotoğraflarına.
Evet, evet, evet.
Ee, gece üçte uyanıyormuş, sabah on birde, e, yeme-, yemeğini bitiriyormuş ve gününe öyle devam ediyormuş.
Kadar bitiriyor. Tabii tabii bitiriyor. Evet. Evet. on sekiz yaşında birinin akciğerine sahip. yirmi yaşında birinin cildine sahip.
Hı hı.
E, gayet çok e, günde neredeyse avuç avuç vitamin yutmakta. Sadece kendi başında duran kırk tane doktoru var bireysel ilgilenen.
Çok güzel bir konuya değindin. Takviyeler konusuna gelelim öyleyse. Ben, e, Brian için şey duydum, yüz tane takviye alıyor.
Evet.
Bu doğru mu? Yani hayatımızda takviye almamıza gerek var mı? Organik beslendiğimizde buna ihtiyaç duyuluyor mu?
Şimdi benim gibi köyde yaşıyorsanız o kadar vitamine ihtiyacınız yok. Ama ancak şehir hayatında ne kadar güneşe çıkıyoruz. Hepimiz plaza hayatındayız. Plazada otururken güneşi nerede alacaksın? O yüzden ben dört tane vitamin öneriyorum. En önemli dört vitamini alın. Diğerlerini doktorunuza danışarak eğer gerçekten eksikse kullanın. D vitamini, magnezyum, omega üç, probiyotik belli dönemlerde alınabilir.
Son bir soru olarak devam edeyim. Bize günlük bir günün tamamında aralıklı oruçta nasıl beslenmemiz gerektiğiyle ilgili bize küçük bir tüyo verir misin?
Bol yumurta, bol yeşillik, bol cevizim, avokadom, siyah zeytin. Siyah zeytin tatlı hissini bastırmada bir, bir numara. Çok etkili.
Aa, bunu hemen aldım cebe.
Kesinlikle. Evet. Ben kızartmayla büyüdüm. Bizim yazın yemeğimiz kızartma. Böyle içine kepçe kepçe zeytinyağla yaparız.
Ha, zeytinyağı kullanalım. Ayçiçek yağı değil.
Asla. Ayçiçek yağı bedene yaptığın en büyük kötülük. Margarin de öyle.
Hı hı.
Tereyağı, zeytinyağı tüketeceğiz. Bol bol yiyeceğiz. Güzel bir kahvaltı yaptım. Kara buğday ekmeği ya da köy ekmeğin varsa yumurtalı.
Hı hı.
İster tereyağında kır, ister menemen yap. Bol bol bunu tüket. Ara öğünlerde Türk kahvesi, bitki çayı içebilirim. Ara öğün yapma şartı yok benim diyetimde. Acıkırsan mevsimine uygun meyvelerden, kuru yemişlerden tercih edebilirsin.
Hı hı.
Akşam protein olabilir, balığın olabilir, kırmızı etin olabilir, mevsime uygun sebzeler olur. Şu an börülce, bamya, taze fasulye, kabak mevsimi.
Bol bol tüketeceğiz mevsimindeyken.
Mevsiminde her şeyi tüketebiliriz.
Evet. Şimdiden de kışlıkları hazırlayacağız. Bir yandan da baktım geçen gün babaannem oturmuş merdivenlere iğneden geçiriyor iplikleri, biberleri diziyor, bamyaları diziyor.
Harika. Ben e, köyde kalacağım büyük bir olasılıkla buradan <laughs> sonra. Organik yaşama doğru seninle birlikte gidiyor olacağım.
<laughs> Çok mutlu oluruz. Evet. Çok mutlu olurum.
Kahve konusuna gelmişken, kahve önermeyen diyetisyenler var, kahve öneren diyetisyenler var.
Evet.
Sen hangisisin? Ya da burada kahvenin önemi ne?
Kahvenin çok çeşidi var Songül Hanım. O yüzden kahve ne kadar çok çeşitlendi o kadar kaçın. Türk kahvesi.
Hı hı.
Domatesteki antioksidandan yüz kat daha fazla antioksidan var. Antioksidan ne demek? Yaşlanmamak demek. Genç kalmak demek. O yüzden Türk kahvesi öneriyorum.
Hı hı.
Sade Türk kahvesi ne yapar biliyor musunuz? Aklı başına getirir. Telvesini de bitkileri dökün. O kadar faydalı.
Ya da yüze, ya da yüze, selül-, selülitlere.
Selülit yapar. Evet, değil mi?
E tabii canım.
Zamanında Sabancı, Arzu Sabancılar hep telveleri böyle yüzlerine sürdüler zamanında güzellik için.
<laughs> Kesinlikle peeling etkisi yaratıyor.
Evet, çok da güzel.
Hı hı.
Türk kahvesi için korkmayın ama diğer kahveler hakkında aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Sadece gebeler, emzirenler doktorun kontrol altında içsinler. Ama şöyle günde fincan, Türk kahvesi fincan boyutunda beş altı tane kimseyi rahatsız etmeyecektir. Hatta işte kalp krizi geçirenler içmesin, bence içebilir. Ama yine doktoruna danışmalıdır. Muhakkak çocuklara on iki yaşından sonra Türk kahvesi verebilirsiniz. Çok faydalı. Aklı başına getirir, zihni açar.
Güzel. O zaman biz seninle önce kahvemizi içelim, sonra köye doğru yolculuk yapalım. Ne dersin?
Gidelim, çok mutlu olurum. Valla ben e, Songül Hanım'a köyde sürprizi biraz bozacağım ama bizim yöresel kıyafetlerimiz var.
Harika.
Songül Hanım, ben hiç özümü kaybetmedim.
<laughs> Bu harika.
Özümü hiç kaybetmedim.
Ben de bu arada Manisalıyım.
Şimdi tabii ki de evet, Alaşehirlisiniz.
Biliyorsun hemşeriyiz. Evet, Alaşehirliyim.
Doğru mudur?
Ha?
Ee, kan çekiyor oradan, çok birbirimizi çok seviyoruz.
O. <laughs> Gerçekten öyle.
Ee, yöresel kıyafetlerimiz var bizim. Benim babaannem çok mutlu olur. Böyle şalvarlarımız var, düğünlerde giyeriz. Şimdi ben ofiste böyle giyiyorum ama köyüme gidince de şalvarımı giyiyorum. Songül Hanım'a giydirelim diyorum. Songül Hanım giyer misiniz?
Peki, hadi giyerim tabii ki de, gurur duyarım.
<laughs> Çok mutlu oldum.
O zaman köyümüze doğru yola çıkalım, ne dersin?
Çok mutlu olurum. Ben çok mutlu olurum.
Hadi bakalım.
Nenem de çok mutlu olacak.
O zaman biz köye doğru yol almaya devam. Merhaba Hüseyin abicim, nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Çok memnun oldum. Allah razı olsun.
Bildirim.
Evet.
Vildan ablacığım merhabalar, nasılsınız? Hep yüzün gülüyor. Oh.
Senin de öyle.
Ah.
Ne güzellik ya bu.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi. Nasılsınız?
İyiyiz, çok sağ olun.
Sizi görmekten geldiniz diye avlular yıkanmış bak.
Böyle ah kıyamam, yorduk sizi.
Evet, oradaydım, duydum sesi.
Yok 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 yok.
Yok canım, olur mu?
Biz böyle şeyler hazırız.
Genç, dinamik ekibiniz.
Böyle karşılama, misafirlik bizim kanımızda var yani.
Ne güzel.
Olmaz.
Songül Hanım daha güzel değil mi?
Ya teşekkür ederim, çok sağ ol.
Daha güzel. Babaanneme bir uğrayalım
İlk önce uğra.
Uğrayalım, bir kahve içelim, az bir hava serinlesin.
Olur.
Tamam, olur.
Hadi.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım, babaanne bizi bekliyor.
Gel.
Nineciğim, merhaba. Hatice ninem. Sen çok meşhursun.
Yok ne?
Biz seni çok seviyoruz.
Ben, ben doğru söylüyorum bundan.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim.
Bak sana ne getirdim. Sana çiçek, bir torunun almıştı.
Allah'ım yarabbim.
Bir de ben aldım.
Ana bak kim geliyor.
Ana torunum geliyor.
Ya.
Nenem, nenem.
Anam çiçeğiyle geliyor. Beni kimse çiçek almadı.
Sana ne? Ah nenem.
Ben gelin oldum gittim, bir çiçekler görmedim.
Nenem, oh.
Aa, beni kimse almadı.
Sen çiçeklerden daha güzelsin.
Ay yavrum ben sen ne aldın geldin bu kadar şey dedim.
Sen çiçekten daha güzelsin. Ama sen, sen bir,
Hiç ömür, ömürüm böyle şeyler görmedim.
ama sen gülü çok seviyorsun.
Seviyorum ben.
Seviyorsun değil mi?
Seni de seviyorum, gülü de seviyorum.
Duygulandım nenem.
Aa, üzüldü, sevindim bak. Beni deden almadı, çiçekten mi aldın?
Nenem, sen çiçeklerden daha güzelsin.
Aa,
Sen benim başımdan eksik olma. Ben senin adınım, torununum. İyi ki senin torununum.
canım ciğerim, evletim.
Nenem.
Ah benim yavrum.
Oh, güzel nenem. Sen beni özlemişsin.
Evlat.
Ben dedim bir neneme dedim bir sürpriz yapayım bugün.
Özledim. Tabii ya.
Hemen işten çıktım geldim gene yanına.
Tabii ya. Allah olsun.
Nenem benim, nenem.
Bak sanki ömrümü uzattın sen benim.
<laughs>
Gençlettin beni gari.
Bu çiçekler sana ne ki? Ne ki nenem, nenem sen daha layıksın. Nenem benim, Allah seni başından eksik etmesin.
Allah sizi uzun ömürler versin.
Nenem benim, sen
Çiçek almış gelmiş kızım boru bana.
çalış.
Ananı babanın ömürlerini uzun etsin.
Amin.
Bundan koltuğun altında yaşa kızım.
Amin.
Ömrüm uzadı.
O kadar güzelsin ki hiç yaşlanmamışsın. Sen nasıl gençsin?
Ne?
Bize sırlarını ver bugün, tamam mı?
Ben acı biber yiyorum, domates yiyorum.
Ne güzel. Sırrı bu.
Ha, ot ki kuş geldi mi ot yerim.
Nenem.
Canımsın sen. Ay kıyamam sana ben.
Ee,
Sen köy kıyafeti hazırlamışsın bana. Beni giydirecek misin?
giymiş, giy de.
Giyineceğim mi?
Giy.
Allah, hadi bakalım.
Nene. Songül Torbaoğlu ile köyümdeyiz. Biz özümüzü kaybetmiyoruz. Bizim köyümüzde adetimiz şal vardır, eşarbımızı takarız. Songül Hanım da özümüze uydu, köyümüze geldi. Nenem dedi, giy bakalım kızım bizim kıyafetleri dedi. Kapıdan da bakıyor, merak ediyor. Songül Hanım, sizi bir görmek istiyoruz.
Hazır mısınız?
<laughs>
Tam bir yeni gelin gibi oldum. Nenen inşallah beni beğenir.
Çok güzel oldunuz, harika oldunuz.
Nasıl buldunuz?
Şöyle.
Nenem ya, cansın.
Babam da fırını yakmış, dumanlar geliyor.
Eline sağlık. Vallahi kokular gelmeye başladı. Ne yaptın bize?
Değil mi? Bugün o kadar çok e,
Ah canım benim, çok tatlısın sen.
Ya ben böyle besledim ya.
hem köye geldik, sürpriz yaptık, üstüne üstlük bugün de ekmek yapılır. Ayda bir ekmek yaparız. Tam da denk geldi, köyümüzde ekmek yapılıyor.
Vallahi ne şanslıyım vallahi.
Bir de patlıcan atalım, gömme yapalım. Olur mu? Biz gömmeyi çok severiz. Gömme nasıl yapılıyor? Hem onu göstereceğiz, hem köy ekmeğinin detaylarını da bence bir annemden dinleyelim.
Hadi bakalım gidelim o zaman.
Hoş bulduk.
Kolaysa başına gelsin demediniz, iyi bari. <laughs> Sıcak böyle böyle yüzümüze vuruyor.
En güzel ekmek Pınar'da pişer. Yani pınar ağacı olur. Başka ağaç ekmeği düzgün pişmez. Pişse de Pınar.
Ekmeğin kabuğu yumuşak olur yani.
Ben Pınar'a vardım ama ben Pınar'da durmadım. Aman arzu canım arzu. Bileziğini ben bulmadım. Pınar yani. Adı üstünde Pınar yani.
Böyle kat kat, kat kat giyindim.
Nazım abi bunu çok zevkle izleyecek.
İçime içlik de giydirdi nenem.
<laughs> Lastiğimiz ee, biraz bol geliyor zayıflıktan.
<laughs>
Diyetisyen <laughs>
Zayıflıktan diyetisyen olmak bana gelmiyor tabii, göbek var. Onu da eriteceğiz.
Hayır.
Onu da eriteceğiz değil mi Hatice'm?
Seni...
Bak ben de köye geldim, öyle konuşmaya başladım.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Verdi, verdi.
Burası doğa, valla mis gibi inanılmaz güzel kokular.
Hemen böyle evimden çıkınca yürüdüğümde ormana gidebiliyoruz. Hemen direkt ormana buradan. İşte burada hindi bağları topluyoruz. Akkız topluyoruz. Ebe gümeci. Hepsi burada yetişiyor.
Her şeyin burada.
Evet.
Sen zaten e, sosyal medyanda da gösteriyorsun.
Evet. Evet.
Bütün her şey ta börülcen var, e, incirin var, değil mi?
Evet, evet. Evet, hepsi bizim bahçemizde. Burası hemen evimizin üstü, odunlarımızı koyuyoruz. E, burada fırın yakmak için odunlarımızı buradan alıyoruz.
Kuş sesleri efsane değil mi? Duyuyor musunuz? İnşallah ekranlara da bu kuş sesi geliyordur cıvıl cıvıl.
Evet. Çok, çok güzel.
E, böğürtlenler var burada.
Böğürtlenler. Evet.
Hatta e, yeni yeni çıkmaya başlamış.
Evet, yiyebiliriz.
Bakar mısınız?
Tamamen güzel. Siyahlar çok güzel.
Olmuşlardan şöyle.
Şöyle koparayım. Antioksidandan çok zengin, kanseri önler aynı zamanda. Bağışıklık sistemi için birebir.
Hmm. Bir tane daha alayım.
Evet. Yani şifa doğada, ben hep bunu anlatıyorum.
Gerçekten olmaya başlamış. Çok güzel.
Kitabımda da bunu anlattım. Videolarımda da şifa doğada.
Ekibin şu anda gözleri döndü. Çünkü kaç saatten beri onları aç bırakıyorum. E, Hatice Hanım'ın yanına da gelince diyet dedik, sağlıklı beslenmek dedik. Yemek yedirmedim.
Ama ekşi mayalı köy ekmeğini yedireceğim.
Ama şimdi yüzler gülmeye başladı ekipte.
Sağlıklı.
Kavunları gördüm sanki değil mi orada Hatice?
Evet. Kavun, karpuz, bamya, börülce, acı biber, fesleğen hepsi var.
Geldik, bahçedeyiz. Toprakla iç içesin. Şu toprak sağlık değil mi?
Evet, çok çok kıymetli.
Yani bu toprak sağlık. Gerçekten şifa senin dediğin gibi doğada var.
Bütün sağlık, bütün.
Koku zaten inanılmaz. Her yerden bir ayrı koku geliyor.
Şimdi toprağa basmıyoruz. Beton binalarda ne oluyor?
Doğru söylüyorsun.
Ee, stresli oluyoruz. Haftada bir çıplak ayakla toprağa basmak bütün insan elektriğini alıyor. Elektrik doluyoruz ya, işte o betonlardan.
Doğru söylüyorsun.
Çıplak ayakla hemen böyle toprağa basacaksın.
Biber çok faydalı, C vitaminden zengin. Şu an tam mevsimindeyken kahvaltıda çiğ çiğ. Ben günde en az üç dört tane biber yiyorum. Bizim soframızdan Songül ablacığım soğan, sarımsak, acı biber eksik olmaz.
Ben de çok severim.
Bağışıklık kalkanı. Bak kış geliyor. Kışın hasta olmak istemiyorsak bu üçünü yiyeceğiz. Bir de ben kışın domates vermiyorum. Çünkü kışın domates yeri yok. Kışın domatesin sofrada yeri yok. Yazın domates tam mevsimi. Kesinlikle bu domates özellikle içinde likopen var.
Güzel kokuyor.
Likopen erkeklerde prostat kanserini, kadınlarda da meme kanserini önlüyor.
Baksanıza şunlara.
Domates mevsiminde yenecek, kışın sofrada yeri yok ama şu an tam mevsimi.
Babayı bıraktık.
Evet, traktöre konduk baba.
<laughs> Aynen. Hadi traktörde kullanmadım, devam artık.
Siz köy soframıza geldiniz, hoş geldiniz, bereket getirdiniz.
Kesinize bereket. Hoş geldiniz.
Hadi Allah ne verdiyse.
O zaman biz yemeğimize dönüyoruz. Hepinize buradan el sallayalım. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin.
Afiyet olsun herkese.
Görüşürüz.
Bu ekmeği yanınıza veriyorum.
Tamam, yanıma alırım.
<laughs>
Çamlıyurt köyünde çok güzel ağırlandım. Sevgili diyetisyenim Hatice Nur Ege beni çok güzel ağırladı ailesiyle.
İyi ki geldiniz.
İyi ki geldim gerçekten.
İyi ki.
Çok güzeldi her şey. Bir sonraki programda o zaman görüşmek üzere. Bir şey söylemek ister misin?
Görüşmek üzere. Ben çok mutluyum. İyi ki bugün sizin e, sizin programınıza bugün konuk oldum. E, köyümüzün tatları, doğal yaşam hem de güzel bilgiler verdik. E, tekrar birlikte olmak dileğiyle Songül Hanımcığım.
Haydi o zaman koyunlarımızı sevelim.